Merhaba değerli öğrenciler. altı Ocak'ta yapılan matematik ikinci sınavının çözümleriyle karşınızdayım. Aşağıdakilerden hangisi tam kare bir doğal sayı değildir? Bir ifadenin tam kare olabilmesi için kök içine alındığında kök dışına tam olarak çıkması gerekir. O halde hepsini kök içine alırsak kök yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. Kök kırk dokuz dışarıya yedi diye çıkar. Kök yüz yirmi bir dışarıya on bir diye çıkar. yüz altmış üç bir tam kare değildir. Çünkü hiçbir sayının karesi yüz altmış üç yapmaz. O halde cevap D şıkkıdır. yetmiş ile yüz kırk sayıları arasında kaç tane tam kare sayı vardır? sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir, onun karesi yüz, on birin karesi yüz yirmi bir, on ikinin karesi yüz kırk dörttür. yetmiş ile yüz kırk arasında dediği için dokuzun karesi ve on birin karesine kadar olan ifadeler, yani üç tane değer bu araya girer. O halde cevap B şıkkıdır. K L R S karesinin alanı yüz kırk dört santimetre kare, L M N P karesinin alanı iki yüz elli altı santimetre karedir. Buna göre şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Buna göre şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? yüz kırk dört on ikinin karesi olduğu için K L S R karesinin bir kenarı on iki olacaktır. iki yüz elli altı da on altının karesi olduğu için P N M L karesinin bir kenarı da on altı olacaktır. Çevre uzunluğu sorduğu için M N on altı ise L M on altı, K L on iki, S R on iki, P N on altı. Şu arada kalan kısım da on altı eksi on ikiden dolayı dört olacaktır. O halde elimizde üç tane on altı var. Yani on altı çarpı üç artı üç tane on iki var. on iki çarpı üç. Bir de dört santimlik küçük bir parça var. Bu işlemleri yaptığımızda kırk sekiz artı otuz altı artı dörtten cevabı seksen sekiz olarak buluruz. Alanı yirmi beş metrekare olan kare şeklindeki bir bahçenin etrafına iki sıra tel çekilecektir. Buna göre bu iş için kaç metre tel kullanılır? Alanı yirmi beş dediği için o halde bahçemizin kare şeklindeki bahçemizin bir kenarı yirmi beş, beşin karesi olduğu için beş olacaktır. Etrafına tel çekilecek dediği için ve dört tane bu kenardan olduğu için dört çarpı beş bir tane çevre yapar. Ancak iki sıra dediği için bunu tekrar iki ile çarptığımızda dört çarpı beş çarpı ikiden cevabı kırk olarak buluruz.
bir ile elli arasında karekökü tam sayı olmayan kaç farklı doğal sayı vardır? Burada ifadeye çok dikkat edin. Arasında dediği için bir ile elliyi almayacağız. bir ile elli dahil değil. Yani kırk sekiz tane sayıdan bahsediyoruz. O halde bir ile elli arasında karekökü tam sayı olan ifadeler ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi, beşin karesi, altının karesi ve yedinin karesidir. Çünkü kırk dokuza kadar olacak. elliden daha küçük olması gerektiği için. Yani altı tane sayıdan bahsediyoruz. O halde kırk sekizden altıyı çıkarttığımızda elde ettiğimiz kırk iki, bir ile elli arasında karekökü tam sayı olmayan kaç farklı doğal sayı olduğunu bize söyler. Kök yüz on bir sayısı hangi ardışık iki tam sayı arasındadır? onun karesi yüz, on birin karesi yüz yirmi bir ve yüz on bir bu ikisinin arasında kaldığı için cevap A şıkkıdır. yirmi yedi üzeri dört sayısı aşağıdakilerden hangisine eşit değildir? yirmi yediyi üçünün üçüncü kuvveti şeklinde yazarsak kuvvetin kuvveti çarpılacağından dolayı üç üzeri dört kere üçten on iki olacaktır. Yani A şıkkı olabilir. Şimdi şıklardan gitmek daha mantıklıdır. B şıkkında dokuzu üçün ikinci kuvveti şeklinde yazarsak üç üzeri ikinin altıncı kuvvetinden yine kuvvetler çarpıldığında üç üzeri altı kere ikiden on iki gelir. B şıkkı da olabilir. seksen biri üç üzeri dört şeklinde yazarsak üç üzeri dördün üçüncü kuvvetinden yine kuvvetlerin çarpımından üç üzeri on iki gelir. Bu da olabilir. O halde cevap D şıkkıdır. Çünkü iki yüz kırk üç üçün beşinci kuvvetidir. üçün beşinci kuvvetinin ikinci kuvvetinden beş ile ikiyi çarparsak üç üzeri on çıkar. O halde cevap D şıkkıdır. Aşağıdaki kareköklü sayılardan hangisinin sonucu diğerlerinden büyüktür? Burada kıyaslama yapmak için hepsinin dışındaki ifadeleri içeri atmak en mantıklısıdır. Burada ikiyi içeri attığımızda dört diye girer. Buradan dört kere yediden kök yirmi sekiz. altıyı içeri attığımızda otuz altı diye girer. otuz altı çarpı üçten kök yüz sekiz. dördü içeri attığımızda on altı diye girer. on altı çarpı beşten kök seksen. üçü içeri attığımızda dokuz diye girer. dokuz çarpı altıdan elli dört. O halde en büyük olan kök yüz sekizdir. Çözümlenmiş olan sayı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Burada on üzeri iki yüz olduğu için yüzler basamağında iki olması gerekir. on üzeri bir on olduğu için onlar basamağında üç. Birler basamağı yani on üzeri sıfırlı bir ifade olmadığı için yerine sıfır olması gerekir. Ondan sonraki on üzeri eksi bir yani onda birler basamağında beş olması gerekir. Dolayısıyla cevap C şıkkıdır. Kenarları verilen dikdörtgenin alanını istemiş. Dikdörtgenin alanının dik kenarlarının çarpılmasıyla elde edildiğini biliyorduk. O halde burada dört kök on sekiz ile üç kök yirmi dördü çarpmamız gerekir. Burada çarpma işleminde kök içlerini birleştirebiliyorduk. Şöyle bir pratiklik yapacağız. dört ile üçü yani dışarıdakileri kendi içinde çarpıyorum. Kök içlerindeki ifadeleri de kök içine alıyorum. Burada dört çarpı üç kök içerisinde on sekiz ve yirmi dördün ortak böleni altı olduğu için on sekizi üç çarpı altı, yirmi dördü de altı çarpı dört şeklinde parçalayabiliriz. Bakın burada dikkat edin. altı iki tane, o halde dışarıya bir tane olarak çıkacaktır. Dışarıda zaten dört ile üç vardı. İçeriden altı geldi. dört de yine ikinin karesi olduğu için dışarıya iki olarak çıkacaktır. Ancak bakın üç içeride kaldı. Kök üç olarak içeride kalacaktır. Burada dört ile üç çarparsak on iki, altı ile iki çarparsak on iki, on iki ile on ikiyi çarparsak aradığımız cevap yüz kırk dört kök üç olarak bulunur. iki üzeri beş çarpı iki üzeri a eşittir bir bölü on altı. Yukarıdaki eşitliğe göre a kaçtır? Burada iki üzeri beş çarpı iki üzeri aynen yazıp sağ tarafta on altıyı ikinin dördüncü kuvveti şeklinde yazarsak buradan ikinin dördüncü kuvvetini yukarıya attığımızda kuvvetin işaret değiştireceğini hatırlıyoruz. iki üzeri beş çarpı iki üzeri a eşittir iki üzeri eksi dört olacaktır. iki üzeri beşi de karşıya atarsak arada çarpma olduğu için bölme olarak geçecektir. iki üzeri a eşittir iki üzeri eksi dört bölü iki üzeri beşten. Bunu tekrar yukarıya attığımızda buradan iki üzeri a eksi dört eksi beşten dolayı eksi dokuza eşittir. Yani a direkt eksi dokuz olur. Aşağıdaki kareköklü sayılardan hangisinin a kök b şeklinde gösterimi yanlış verilmiştir? Sol taraftaki ifadelerde kök dışına çıkartmaktansa sağ taraftaki ifadelerde kök içine almak daha mantıklıdır. dört içeriye on altı diye girer. on altı çarpı altı yirmi dört yapmaz. Yani A şıkkı yanlıştır. Zaten bizden de yanlışı istediği için cevap A şıkkıdır. Kök yirmi altı çarpı kök kırk sekiz bölü kök otuz dokuz ifadesinin değeri sorulmuş. Burada dersten hatırlayalım. Çarpma ve bölme işleminde biz köklü ifadelerde bütün sayıları içeriye alarak işlemi yapabiliyorduk. Bu bize büyük bir avantaj sağlıyordu. Burada kalkıp da ilk baştaki ifadelerde bunlar dışarıya nasıl çıkıyor diye düşünmenin bir anlamı yok. İkisi de on üçe bölünüyor. Bunları on üçe böldüğümüzde aşağıda üç, yukarıda iki kalacaktır. kırk sekizde de üçü sadeleştirdiğimizde burada on altı kalır. on altıyı da dışarı çıkarttığımızda içeride iki var, dikkat edin. Cevap dört kök iki olarak bulunur.
Bu sayının bilimsel gösterim olabilmesi için virgülün dört ile sekiz arasına gelmesi lazım ki ancak katsayı o zaman bir ile on arasına girer. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı basamaklık bir kayma gerçekleşmesi lazım. O halde cevap C ve D olamaz. Sağ tarafa kaydığımızda sayı büyüdüğü için onun kuvvetinin azalması lazım. Çünkü eski haline getirmemiz gerekiyor. O halde eksi altı olması lazım. Yani cevap B şıkkıdır. Kök altmışta yedi kök A sayısı çarpıldığında sonucun bir doğal sayı olabilmesi için A'nın ne olacağını sormuş. Burada kök altmışı parçaladığımızda kök altmış dört çarpı on beş diye parçalanır. dört dışarıya çıktığı zaman iki kök on beş olur. iki zaten bir doğal sayı olduğu için bizi ilgilendiren şu kısımdır. O halde A'nın yani ikinci ifadedeki de köklü ifadenin içerisinin on beş olması gerekir. Yani A burada on beş olmalıdır ki ifade kökten kurtulabilsin. Yani cevap D şıkkıdır. Virgüllü sayılarda kök dışına çıkartmanın pratik yöntemini göstermiştik. Burada virgülsüz gibi düşünürsek iki yüz yirmi beş on beşin karesidir. Virgülden sonra iki basamak olduğu için bunu ikiye böldüğümüzde basamak sayısını bire düşecektir. Yani virgülden sonra bir basamak olması lazım. bir virgül beş olması gerekiyor. Aynı şekilde seksen bir dokuzun karesidir. Yine iki basamak olduğu için iki bölü ikiden bire düşecektir. O halde sıfır virgül dokuz olur. Artı dört ikinin karesidir. Yine virgülden sonra iki basamak olduğu için iki bölü ikiden bire düşecektir. Yani bu da sıfır virgül ikidir. O halde bir buçuktan sıfır virgül dokuz çıkarsa sıfır virgül altı kalır. sıfır virgül altı ile de sıfır virgül ikiyi topladığımız zaman aradığımız cevap sıfır virgül sekiz olarak bulunur. Kök seksen sayısı aşağıdakilerden hangisiyle çarpılırsa sonuç doğal sayı olur. Burada kök sekseni parçaladığımız zaman on altı çarpı beş olur. on altı dışarıya dört diye çıkar. dört kök beş olur. Yani şıklarda hangisinin içinde kök beş kalıyorsa cevap o olacaktır. on dışarıya çıkamaz. Parçalansa da çıkamaz. Bu şekilde kalır. Yani bu bizim işimize yaramaz. yirmiyi dört çarpı beş diye parçaladığımız zaman dört dışarıya iki olarak çıkar. iki kök beş olur. İçerisi bakın beş olarak kaldı. E bize de zaten bu lazımdı. Kök beş ile kök beş çarpılırsa kök ortadan kalkar, doğal sayıya dönüşür. Yani cevap B şıkkıdır. Bize verilen değerleri yerine yazarsak kök yüz yirmi beş A'ya eşitti. B kök iki yüz kırk beş. C'yi de on vermiş ancak kök içinde istiyor. Dikkat edin. O halde kök on olacaktır. yüz yirmi beşi yirmi beş çarpı beş diye parçalarsak yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. Buradan beş kök beş gelir. Artı iki yüz kırk beşi de beşe böldüğümüzde kırk dokuz çarpı beşten dolayı kırk dokuzu dışarıya çıkartırsak yedi kök beş yapar. Aşağıda da kök on var. Yukarıda işlem yaptığımızda beş ile yediyi toplarsak on iki kök beş, aşağıda da kök on var. Burada kök beş ile kök onu direkt sadeleştirebiliriz. O halde payda da kök iki kalacaktır. Yani on iki bölü kök ikide her tarafı kök iki ile çarparsak, yani paydayı kökten kurtarmak için kesri kök iki ile genişletirsek on iki kök iki, aşağıda da kök iki çarpı kök ikiden dolayı iki gelecektir. Kök kalkar. on ikileri ikiyi sadeleştirdiğimizde aradığımız cevap altı kök iki olarak bulunur. Alanı bir birim kare olan elli sekiz adet cebir karosuna kaç adet cebir karosu eklenirse oluşan karenin bir kenarı sekiz birim olur. Yani bizden şunu istiyor aslında. elli sekizden büyük tam kare olan doğal sayı kaçtır? Ona tamamlamak için üzerine kaç tane daha eklemem lazım diyor. elli sekizden büyük tam kare sekizin karesi olan altmış dörttür. Yani altmış dört olması için kaç tane daha gerekli olduğunu sorduğundan dolayı altmış dörtten elli sekiz çıkartırsak aradığımız cevap altı olarak bulunur. Kök yüz elliyi yirmi beş çarpı altı şeklinde, elli dördü de dokuz çarpı altı şeklinde parçalayabiliriz. Buradan yirmi beş dışarıya beş diye çıkar. Bir de bakın dışarıda üç var, dikkat edin. İçeride altı kalır. İkinci ifadede yine dışarıda iki var. dokuz dışarıya üç diye çıkar. iki çarpı üç kök yine içeride altı kalır. Buradan üç kere beş on beş kök altı eksi üç kere iki altı kök altıdan on beşten altı çıkarsa aradığımız cevap dokuz kök altı olarak bulunur.